Korku. Korku kapının ardında. Korku köşe başında. Korku ateşin içinde. Korku bu karanlık gecede yüzlerde. Korku bu kara gecede gökyüzünde ve her yerde. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar. Hem Jason hem sizler. Tekrar ve tekrar Easter GamersTV ekranlarına hoş geldiniz.
Make them remember, Jason. Make them suffer.
Şimdi şu bir. Şu bir. O tuzağa takılan olacak polisi çağırmak için illa. Onun için geldiğinizde hazır olacağım pislikler. Hepinizi geberteceğim, hepinizi.
Ahmet Fusebox bulursan söyle, şey burada. Burada.
Ahmet bulacak da sen gebereceksin.
Mehmet abi yapma Mehmet abi.
Mete abini yesinler.
Bak Volkan abi verin.
Abi yapma.
Come here boy. Come here girl.
Hadi kaçtım ben abi. Kaçtım.
Ha, kaçtın kaçtın. Bayağı kaçtın ya.
Yardım et. Kapıları kilitli. Çabuk kapıları kilitli.
<laughs> Parti buraya kadarmış pislikler.
Abi yapma.
Gene bagda kaldı bu sapık ya. Gene bagda kaldı.
Ha, ha.
Ne oluyor lan? Biriniz bana mı vuruyorsunuz?
Yo.
Bakta kaldı.
Bakta kaldın.
Hay arkadaş yani tam yerinde de bagda kaldı ya. Hadi. Güzel, güzel.
Ve abi yapma abi. Peşinde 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 peşimde. Yatırsın olsun, yardım edin. Yardım yardım. Ya parçası.
Ne yardımı lan, ne yardımı, gel buraya. Halleş.
Vallahi çalışmak.
Volkan.
Geber aşağılık. Bir, iki, üç, hop, dört.
Yatar yok.
Bak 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 kafayı da veriyorum. Bak tut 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 tut. Arkadaşın kafasını tut. Hoppala. Pislik.
Yes.
Oğlum sen niye takılıyorsun Jason, sen sapık mısın lan?
Yes. Kill for mother.
Bug'da kalıyor boyuna ya. Volkan.
Abi bana niye geliyor?
Haritam da yok benim, lanet olsun.
Haritan da mı yok? Ya bug'da kalıyor bu sürekli. Hep ben kapı evlerden içeri giremiyorum. Come on. Volkan aküyü bırak. Aküyü bırak Volkan. Bırak ulan. Bırak. Senin gözlerini uyuyacağım. Gözlerini.
Don't let them.
Bırak beni ya! Ya bırak beni!
Gözlerini uyuyacağım senin.
Mesut ya Mesut! Ha çaldır, çaldır, bas bas bas.
Senin şu elektriklerini keseyim de Volkan. Ödeme günü Volkan. Ödeme günü.
Neyin ödeme günü?
Al bakalım.
Neyin ödemesi bu?
Elektrik ödemesi lan. Ne ödemesi olacak?
Gel.
Aha.
Gelsene gel gel.
Bir dakika dur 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 dur. Bir. Telefon. Elektrik sesi duydum.
Mete abi sal beni. Mete abi.
They want to hurt you, Jason.
Abi.
Don't let them.
Geberteceğim sizi veletler. Sana da kıyamam tosunum. Sana da kıyamam. Hoppala. Bak kulak burun boğaza gittin mi boğaz kısmını böyle hallediyorlar.
Mete abi.
Gel lan B S N. E S N'yi yok ettim gel. Gelsene.
Yes.
Korkak arkadaşını bırakıp kaçıyor musun?
Yes. Kill for mother.
Abi nerede?
Seninle uğraşmayacağım tabii ki. Ah be Mesut be. Hop. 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 Ah be çocuk be. Ah be çocuk. Ah be çocuk. Ah be çocuk.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Volkan.
Abi. Burada burada. Evet. A- Ahmet abi burada.
Ahmış.
<laughs>
Ahmış.
Bittim ben ben bittim.
Ahmet.
Hiç hakkımı bulamadım.
<laughs> Ahmet öcümü aldım senden Ahmet. Kafanı koparacağım demiştim Ahmet. B S N, A M, Ahmet de gitti.
That's my boy.
A, Volkan, B S N ve Eray.
Hunt them down and make them pay.
Bu pislikler kaldı değil mi? Bir tanesi zaten buradaydı. Aha. Veletler burada. Büyük evdeki çılgın çocuk. Üst kattaki. Hadi ama.
Abi bırak beni.
Senin var ya fallo filloş edeceğim şimdi. Bak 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 bak.
Abi ba- bayıltırım seni bak gene.
Gözlerini oyacağım senin. Senin gözlerini oyacağım.
Abi.
Ah! Velet.
They deserve to die, Jason.
Heh, böyle bir de tükürürüm üzerine.
Make them suffer.
<laughs> Volkan. Volkan. <laughs> Nasıl lan? Arabada tuzak vardı.
Ay!
<laughs> Ah!
Volkan, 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 Volkan. Akıllanmıyorsun değil mi Volkan? Hiç akıllanmayacaksın değil mi Volkan? Hiç ama hiç akıllanmayacaksın değil mi? Lan. Telefonla arayarak benim kafamı karıştıramazsınız. Bebeler. Bu işi bitiriyoruz Volkan.
Hayır.
Yakala Volkan. Tut, tut. Oo.
Abi.
Ah, Volkan, Volkan, Volkan.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Holy shit. Is that a dead body?
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
<laughs> Yazık, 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 yazık.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Please. Anyone? Fixed it. I'm out of here.
<laughs>
Don't stop, Jason. They deserve to die.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Make them suffer like we.
Sizleri seviyorum. Come on, you're that man. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Come to mommy, Jason.
yedide yedi.
Come to mommy.
Kaçmaz. Yok ederim.
Ya Toretto.
Anama gideceğim ve çorbamı içeceğim. Hak ettim bu çorbayı, çayı. Hak ettim Volkan.
Nasıl kaçamadım ben? Nasıl kaçamadım?
Aa Volkan, bir an kaçmaya gayret göstersen de bir anda önünde biterim.
İki de...
Bir anda.
Bir saniye, bir saniye.
Hayat, hayat be Volkan. Hayat.
<laughs>
Hayat. Hoşçakalın dostlar.